Hepinize yeni bir pubg Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rank'a devam ediyoruz. Uçağımız bu şekilde geçiyor. O zaman bence biz şöyle hızlı bir şekilde şuraya doğru atladık. Siz de bu arada aşağıdan videomuza like bırakarak bana destek olabilirsiniz. Eğer ki hala kanalıma abone değilsen de abone olup bilmiyorsak daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsiniz. O yüzden şimdiden teşekkürler. Hemen atlayalım ve şöyle birazdan paraşütümüzü açayım. Atladık zaten de yani ne alaka bilmiyorum. Şöyle paraşütümüzü açtım. Oraya gittiğimizde görüşürüz. Ve bizim mekana doğru yavaştan geldik. Şöyle bakıyorum bir araba varsa alalım diye ama sanırım araba yok gibi duruyor. Yani şu anlık yok. Sağ tarafta var mı? Yok. Gatka'da var mı? Gatka'da da yok. Bir şey diyeceğim, oyun araba koymayı mı unuttu? Aho, motor mu? Ya sen şaka yapıyorsun. Aga bu iş sıkıntı. Hadi bakalım, bizi bir motor fantazisi bekliyor ama. Şu motoru alalım şimdiden. Evimin yanına koyayım. Hani birazdan bunu da bulamayabilirim. O yüzden şu evimin yanında dursun abi diyeceğim de ileride buggy var. Giderken buggy'yi çarparız biz. Sıkıntı yok. Şu hızlı bir şekilde loot'umuza başlayalım. Hemen şöyle loot'umu hızlı bir şekilde toplayayım. Bakalım inşallah güzel bir şeyler çıkartırız loot olarak hem de video olarak. P U B G abi silah ver abi. Bak arbelatla olmaz hocam. TikTok videosu çekmiyoruz burada yani. YouTube'a video lazım. Bak arbelat işte sıkıntı. Ha, adam vurursak TikTok atarız da yani. Şey lazım. Şu an bize YouTube'a ekmek lazım. Bu arada beni eğer hala TikTok'tan takip etmiyorsanız yorumlara TikTok'un linkini de sabitledim. Orada da yedi K olduk. Hani iki haftadır falan düzenli olarak oraya video atıyorum. Böyle normalde vurduğum vuruşlara bir edit ekliyorum. Hop TikTok videosu. Yani o şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyorum oraya da. Editleri zaten kendim yapıyorum, bilenler bilir. Hani eğer TikTok kullanıyorsanız ki birçoğunuz kullanıyordur. Yani beni izleyenleri bırak. Hani Türkiye'nin herhalde yüzde sekseni yüzde doksanında telefonunda TikTok var abi. Hani o yüzden kullanıyorsanız bir takibinizi alırım. Teşekkürler. Ve niye bana şu an Arbelat ve D B S çıktı? Bak bu sıkıntı hocam. Şimdi bana bir otomatik silah lazım mı yoksa ciddi ciddi sıkıntı? Yani hatta çıkmadı. Neyse buradan bir şey çıkmadı. O zaman ne yapalım biliyorsunuz mu? Bir motorla gidelim, buggy'yi alalım. Şu arka taraftaki eve doğru bir bakayım. Belki oradan bir şeyler çıkar. Ya bir yandan da şöyle bir şey var. Şu an bende koruma yok. Yani ölürsem öldük. Yani bunun şeyi yok, tamam mı? Acısını anlatamam. Sadece eksi yiyenler acısını bilir. Onun harici kimse bu rank kasarken eksi yemenin acısını bilmez abi. Bu acıyı bilenler şu an bence benim duygularımı az çok hissediyorlar. Şöyle şu ilerideki eve doğru gideyim. Buradan loot çıkma ihtimali daha yüksek. Yandan da loot bulduktan sonra zaten o evde kalacağım. Biraz yılanlayacağım, böyle tıslayacağım. Hani kendimi öldürmek istemiyorum açıkçası. Durduk yere ne gerek var ölmeye yani. De bir şey diyeceğim, niye benim canım gitti? Hani o kadar şeyden de gitmedim. Hızlı yerden de düşmedim. Sıkıntı. Neyse şöyle hızlı bir şekilde ben şunları bir alayım.
Böyle bayağı hızlı bir şekilde alayım yalnız. Şunu da aldım. Okey. Thompson'ı alalım mı? Yok, dur bir dakika. Arbelat'ı bırakayım bence. Şöyle bir şey yapalım. Bir tık daha mantıklı hani. Tık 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 tık. Tamam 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 tamam. Sen dünyanın en iyi pompalısın. Bu kadar şey yapmana gerek yok. Hava atmana gerek yok. Tıngırı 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 değişip duruyor. Neyse devam. Thompson var, mini var. D B S yerine bir mini alırım çünkü uzak mesafede iş yapar aga. Güzel. E şu an loot'um birazcık açıkçası kötü ama biz gene de güzel diyelim. Hani iyi tutalım ki oyun bize loot versin. Ya bu adam elimde, elindekiyle hani yetinmeyi biliyor. Ben buna şöyle bir M dört yüz on altı vereyim falan der. Şimdi hani o yüzden böyle şey yapın. Elinizde güzel silahlar varmış gibi düşünün. Ama yani böyle de düşüremiyoruz ki hocam. Thompson var elimde ya. Ben gidiyorum. Solda bir ev daha var ya. O gittiğim ev bu arada son ev olacak. Bir eve daha giderse büyük ihtimalle o evde adam olur ve ölürüm. Yani iki ev boşsa üçüncüye büyük ihtimalle kendimi başka yerde bulurum. O yüzden riske atmayacağım. Şurayı da alayım ve başka bir yere gitmeyeceğim. Hani alan benden gidene kadar. Şansıma bu evden ne çıkarsa artık yani M dört mi çıkar? A K mi çıkar? Yoksa yakın fight'ın en iyi silahı U M P mi çıkar? Bilmiyorum yani, orası da artık şey böyle birazcık şans eseri. Yani şansımız varsa okey ama şansımız yoksa sıkıntı. Ama yani şimdi Thompson yakında güzel de. Aga bir U M P kadar da değil. Şimdi Thompson şöyle birazcık daha şey bir silah. bir ve üç atmalık ama U M P yakında direkt delmelik bir silah. Hani o birazcık daha yakın fight'a daha odaklı. U M P'de böyle one man squad silahı birazcık daha. Yani elli mermisi var ya, bir de yakın fight silahı. Hani böyle yakın fight'ta elli mermisinin olması avantaj. Yani M iki yüz kırk dokuzdan daha mantıklı şu an mesela Thompson. M iki yüzde bir scope açıyorsun abi, sıktığın yer hariç her yere gidiyor mermi maşallah. Öyle bir silah derken geldi gönlümün efendisi. Hadi bakayım. Verdi bunu. Şöyle sevdi. Ben şunları da hızlı bir şekilde alayım. Zaten bir şey kaldı. Silah lazeri, onu da aldık. Keşke şunu şuna takabilsek ama maalesef takamıyoruz derken bir bot geldi. Ve botçukta da bir Thompson var. Okey, onu da alayım hemen hızlı bir şekilde. Şöyle. Thompson değilmiş bu arada, M dörtmüş. He, M on altıymış. Nasıl Thompson olarak gördüm bilmiyorum. Da şurada bir tane boost var. Onu almayı unutmam. Gel buraya. Size de oluyor mu böyle ya? Tam atlarken bir loot çıkar ve o balkonu tekrar çıkarsın. Ya bu adama birazcık koyuyor bence. Sıkıntı. Şimdi loot'um bayağı güzel. Ne yapacağım? Geleceğim abi, ne yapayım, ne bileyim. Ne yapayım? Şöyle şuraya balkona yatayım kadar. Yani beni zaten buradan görebilecek kimse yok. Burada bir keyif yapalım. Lan yavaştan geliyor, bizim buradan bir yavaştan bir kaçmamız lazım. Şöyle hemen bir tane şey basayım.
Enerji basayım, kaçalım abi. Zaten bir de köprüyü geçeceğiz daha, hani Georgopol köprüsünü geçeceğiz. Siz yine Georgopol demeye devam etseniz de benim için orası her zaman Georgopol aga. Bilmiyorum ya, ben orayı ilk başta Georgopol demekten Georgopol diye alıştım yani. Değişik bir his. Georgopol her şeydir. Georgopol galip. Bitti. Neyse, bu arada hala videomuza like bırakmadıysanız like bırakarak destek olabilirsiniz. Teşekkürler. Bu soldaki evlerde dolu. Okey. Sıkıntı yok hocam. Maç sonu gel. Maç sonu gel. Fightlaşalım diyeceğim, burası dolu. Bir şey diyeyim ben bence şu önümdeki köprüden geçeyim abi. Yani çok mantıklı, yoksa diğer yerlerde ölecek gibi hissettim. Şu alana birazcık ortalayalım. Ya nereye duracağımı da tam olarak bilmediğim için şu soldaki ev herhalde dolu. Kapısı açık. Balkonu, çatısı artık neresiyse yani açık yani. Ama şu an hiç bilmiyorum. Bak. Hemen bir sıkıyorlar efendim. Ne var yani? Ben azıcık şurada yılan yapsam böyle. Tıs yapsam. Diyeceğim de benim araba çok açıkta kaldı değil mi? Aynen. Alan kapansın da ona göre ben bir yere kaçayım buradan. Kaçmam lazım çünkü sıkıntı ya. Alan tam ortasında değilsem ben gideceğim buradan. Yok ben gider. Bay bay. Abi arabam emekli olur burada durursa bu araba. Kaç. Çatıma da biri geldi. Şey dağa da biri geldi. Yanlış bilmiyorsam. Aynen. Kaç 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 kaç. Ya bak lastiğimi alma ya. Bu bana lazım ama yapma. Ne gerek var böyle fantazilere, şeylere. Yani ben de dost canlısı birisiyim. Yani yılanlamayı severim. Bak kimseye şeyim yok. Öldürme gibi heveslerim yok. Ha, gerek var mı hocam birbirimizi vurmaya, kırmaya? Ben şuraya bir kaçayım. Sahilde Toros var. Şurada hocam ben bu uslu dursam olur mu? Bak şurada bak masum masum duracağım yani. Kimseyle derdim yok, şeyim yok. Yılanlayacağım burada. Alanı bana vermezse yalnız buranın gidişi hiç güzel olmayacak. Geldi. Gel kanka sen de oraya gel. Ha, herkes buralara gelsin. Neyse o yapalım. Gel abi valla bütün herkes bu evlere geliyor. Sanki başka ev yokmuş gibi. O da yan eve geldi. Biri de karşımdaki evde. Bu Ferdi ne yapsın ya? Ferdi'nin suçu ne? Ben ne yaptım size? Lan şu bombayı sektirip bana atıyormuş falan. Yuh artık.
Aynen kankam, aynen. Sen gel böyle geze geze yavaş yavaş o evden in ya. Kesinlikle ben hani şey dedim ya, şuradan bir bagili geçse de he, evine girse tabi efendim, çok beklersin. Yılan yap Fatih ol. Bu arada alanı bana verdi. Ferdi bunu sevdi. Allah alan bende biter de böyle güzel killi bir maç çıkarırım böyle. Şu an iki kilim olabilir ama yani ben maç sonu açıldım, hepiniz biliyorsunuz zaten, böyle bir yedi sekiz kill win yapsak tadından yenmez şimdi. Öyle değil mi? Bak doğru söylüyor, tadından yenmez mi? Yenir abi. Tamam, bitti. Gel kardeşim gel, başımın belası gel. Allah'ım kör oldum. Gözüm yok. Ben aldım, ben aldım. Ağla ağla ben aldım. Ağla ağla ben aldım. Eh, M G üçle kafa atarsan girsin işte öyle naneyi. Herkesin evine dalma öyle beyefendi. Benim U M P'mden kaçtı bu adamın M G üç seni yedi sanki bir tık ha. Sanki bir tık geberdin gibi. O yüzden yılan yap Fatih ol. Ben o giderken nasıl vuramadım onu, boş verin. O sahneyi gözünüzden silin böyle, görmediniz. Boş verin. Öyle bir şey yok hocam, o şey böyle. Başka bir evrenden. Buradan değil. Ve bir alan daha kapanıyor derken iyi, ucu ucuna şuradan şöyle duvara geçtim mi alandayım. Sıkıntı yok. Şöyle birazcık daha tarafını kontrol etmek istiyorum. Biri gelirse vuralım. Bir yandan da Discord'da şöyle bir şey gördüm. Ö S Y M sallama hilesi. Sınavdan önce Ferdi abinin izlediği video. Yalan iftira, hiç ben öyle şeyler izler miyim? Bu arada cumartesi Y K S var ha. Başka var mı benimle birlikte girecek olan? Cumartesi pazar, cumartesi T Y T, pazar A Y T. Çok sıkıntı, çok. Ne olacak o sınav bilmiyorum. Aynen kardeşim, aynen. Sen o bombayı oradan bana tutturmak için bak şuradan sektirmen lazım. Onun harici senden bana bomba gelmez. Ben de ölmem. Ben bu hayatı yaşamayı seviyorum ama senin ne kadar seveceğin o elindeki M G üçe bağlı diyeceğim de ben niye M G üçle adama kafa atıyorum? Sen karşıya mı atladı o? Hay senin kafanı. Oğlum o evde de yılan var ki. Orada da yılan yapan var bir tane.
Yaktım. Tabii yandıysa, yanmadıysa birazdan nane yiyeceğiz gibi. Bak bak karşıda. Bir dakika, ben buradan bir ufacık bir R yapayım. Karşıda M G üçlü varmış. Ama fazla sürmedi. Okey, onu da aldık. Güzel, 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 güzel. Ben size demedim ben maç sonu açılıyorum diye. O yüzden abi tekli rank kasacaksan yılan yap. Fatih ol. De ben şimdi buradan karşıya nasıl geçeceğim? Bu arkadaşlar bu evden beni geçirtmez yani. Hani öyle bir şey yok. Bunlar kavga ederken çaktırmadan aç Ferdi, aç. Aga. Bu alan ne kadar vuruyor? Şöyle bir şey yapabilir miyim ki? Dibin zihin orada. Vur vur kır kır. Aa, yap yap. Ne yapıyorsan devam. Ben burada oraya atlayabilir miyim ki? Hadi atla lütfen. Bak şu Mert şuraya gel ya. Arabayla gideceğim. Okey, tamam, biz de karşıya geçtik. Alandayım da. Ben sanki şuradan birini vurdum ama o yan evmiş. Okey. Yerimiz güzel agalar. Yani burayı bulduğumuzda bence sevinelim. Burayı bulamayan. Ne yapıyor? Oradan oraya biri bir şeyler sallıyor. Kankam. Sen ne yapıyorsun? Açıktan bu da ayrı bir değişik. Aynen, kesinlikle oradan oraya şey yapacaksın. Şurada da biri var. Sıkıntılı yer.
Şimdi beyefendi. Bu karşıdan bir arkadaşlık gelecek şuradan. Sol evimde üç katlı dolu zaten. Ne dört kişi var diyor. Bu dört kişi nerede var hocam? Biri bana bunu açıklayabilir mi? Biri hadi o arabanın orada. Biri arkada. Yani gerçi arabanın oradaki artık emekli oldu. Buradan atlayacak. Ee. Kanka sana bir bomba ayarlayacağım. Ama ya dedim bir tane bomba alayım kafasına atarım. Da attırmadı. Üldük. Artı yirmi dört aldık, bence gayet güzel. Neyse bu videoda benden bu kadar da, umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Geçiyorum. Bay bay.